Evet merhabalar, bugün People Playground adında bir Yok, korku değil. Ne lan bu oyun? Bu oyun o kadar popüler bir oyun değil. Hani bulması nadiren oldu benim için ama daha yeni bulmadım. Oyunda toplam bir 20 saatim falan var. Yani bir nasıl oynandığını falan çözdüm ama daha çok çözemediğim şeyler var. Zaten onları da size göstereceğim. Şimdi play'e bastığımızda böyle maplerimiz var. Ve bu oyunun bu arada atölye kısmı da var Steam üzerinden. Oradan mod yükleyebilirsiniz. Bende birkaç mod var. Zaten oyuna girdim göstereceğim size. Şimdi biz direkt default'tan başlayalım. Hadi bakalım. Evet, şimdi sol burada güzel bir menü var. Bu arada bunlar sizde olmayabilir çünkü bunlar mod. Yani tekrar söyleyeyim. Ben dinozor falan varmış. Oha, ben bunu yükledim mi? Bakın şimdi bu beyaz olan insan, bu mavi olan, yani mavimsi olan robot. Mesela ben bunu nasıl buraya getireceğim diyorsanız bunun üstüne bir kere sol tıkla basıyorsunuz ve E. Bu kadar. Q'ya basarsanız bu tarafa doğru bakar. Yani Q'ye yani anlaşılır. Şimdi mesela deneyelim. Bastım buna. Alalım bir tane silah. Bunlar ne lan? Neyse bilmiyorum. Güzel bir tane tabanca, revolver güzel. Hatta şundan alalım, daha uzun namlulu. Şimdi ben bunu alıyorum. AD ile böyle tutabilirim. F'ye bastığımızda da gördüğünüz gibi ateş ediyor. Böyle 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 sıkabilirsiniz. Ben tekrar insan koyuyorum buraya. Hiç insana benzediği bir şey yok ama modla daha güzel yapabilirsiniz. Burada arabaların oyunda hiçbir özelliği yok. Sadece şöyle alıp yani böyle şeyler yapabilirsiniz. Mesela süremezsiniz. Burada atom bombası var bu arada.
Few people laughed. Few people cried.
Lan lan lan, hayır hayır. Atom bombasından önce güzel bir deney var aklımda. Şunu alacağım. Bunu alıyoruz. Hazır mıyız? Bu arada G ile miydi? Aynen, G ile slow motion alabiliriz. O kadar yanlış okudum ki. Tamam, direkt atom bombasını atıyorum. Hiçbir insan koymadan. Zaten bir tane insan koysam geberip gidecek. O yüzden hemen deniyorum. Ve
Few people laughed.
bu arada map'imiz bayağı büyük. Şöyle göstereyim. Bu arada bu iksir kısmından, yani iksir mi bilmiyorum artık da. Mesela bak burada iğneler var. Hangi iğneydi o ya? Hah, bu. Zombi yapabiliyoruz. Bunu alıyoruz. Böyle bir tamam, soktum. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Hazır mıyız? Biraz daha sokayım hatta. Evet, oluyor valla. Bir de burada sağlık iksirimiz olması lazım. Nerede o? Şuydu galiba. Aynen bu. Tam öleceği sırada bunu sokacağım, bakalım ne olacak. Şimdi bunu sokuyorum. Ve gördüğünüz gibi düzeldi. Yani arkadaşlar insan öldürmeyin. Çünkü insanları böyle iyileştirebilirsiniz. Yani bu arada şimdi size dünyanın en saçma şeyini göstereceğim. Şimdi bu böyle parçalandı ama ben bunu alıp bunu hala böyle sokarsam, evet. Gördüğünüz gibi. Ama bağırıyormuş bu. Bir dakika dur. Bak görüyor musun, ağzı açılıyor. Peki ben bir şey denemek istiyorum. Ben bunu şimdi sokacağım böyle. Bir dakika dur. Kalk ayağa lan. Şöyle soksam. Önden de tabancayla sıksam bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Oha <laughs> lan dur. Öyle bir şey bulduk.
Lan işe yaramadı. Hayır. Tankımız var. Bakalım. Ay pardon. Şöyle. Şöyle. Mesela bir tane bomba ne kadar etki ediyormuş ama bakalım. Bacakları. Aa, hala hayatta. Ben ama böyle acı çektirecek bir şey arıyorum. Aha buldum. Şimdi hazır mısın? Ayaklarını yakacağım. Şöyle. Oh. Şimdi bir dakika lan, ayağa yapışmış. Allah kahretsin. Yanıyor. İsterseniz map değiştirelim. Choose map diyoruz burada. Mesela lava var. Bakalım. Evet. Nerede lav? Oo, güzel. Ananı sikeyim, gözlerim acıdı. Şimdi mesela ben bunu buraya koysam. Ondan sonra bunu böyle atsam balıklama. Şöyle bir şey yapsam. Bir dakika. Oo.
Fevkalade.
Şimdi bir de solo map açalım. Bakalım boğulacaklar mı? Bu arada kendi map'inizi tasarlayabilirsiniz. Mesela şurada mobilyalar var. Burada bayağı mobilyanız var. Mod da yükleyebilirsiniz. Yani bayağı kolay aslında. Ben bir ara yapmayı denemiştim. Çünkü karakterleri hatta göstereyim direkt anlatmadan bir dakika. Karakteri mesela sağ tıklayın üstüne. Buradan ne var burada mesela, dondur. Bakın ben bunu hareket ettirdim ama orası hala donuk gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım boğulacak mı? Lan boğuluyor mu? Bir dakika dur. Ay ayağı kırıldı. Hayır hayır hayır, düşme düşme düşme. O zaman ne yapalım? Videoyu kapatalım burada. Evet, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Yani People Playground'da yapabileceğiniz kısıtlı şeyler var. Evet var. Yani istediğiniz kadar acı çektiremiyorsunuz ama modlarla belki oyunu değiştirebilirsiniz. Ben fazla keşfedemedim hala oyunu. Yani araştıracağım nasıl yapılıyor falan diye. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de şu an önümdeki adama yapacaklarım gibi olmak istemiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler. Bu ne oğlum? Bir tane kan çıktı sadece. Abi olmaz ki böyle ya. Ver şunu.